Geçtiğimiz günlerde bir canlı yayın yapmıştık. O canlı yayında şöyle bu hırsızlık konusunu bir masaya yatıralım demiştik ve hırsızlığa karşı ne gibi önlemler alabileceğimizin üstüne böyle bir durmuştuk. Bugün de dedim ki ben şöyle kısa kısa böyle rahat rahat hangi önlemlerle hırsızlığa karşı nasıl böyle önlem alabiliriz bunu bir konuşalım istedim. Hangi metotlarla ne gibi önlemler alabiliriz? Şimdi bugün size bu konunun temellerinden bahsedeceğim. Ne yapabiliriz hırsızlığa karşı? Çünkü evet, hepimiz motosikletimizi işte kimimiz kapalı alanı park ediyoruz, kimimiz evimizin önüne park ediyoruz vesaire. Ama güvende olmasını istiyoruz, içimiz rahat etsin istiyoruz. Ki biliyorsunuz yani İstanbul içinde hırsızlık da biraz yaygın olduğu için, motosiklet hırsızlığını çokça duyum aldığımız için bu konuyla ilgili hani bu konuda önlem almamız gerekiyor zaten. Hani öyle gidon kilidi falan zaten başlı başına öyle yeterli şeyler değil. Bunu mutlaka bir şeyle desteklememiz gerekiyor. Aslında baktığınız zaman seçenekleriniz var. Bunlar neler? İyi bir kilit alacaksınız, iyi bir zincir kilit, iyi bir disk kilidi alacaksınız, bir takip cihazı alacaksınız ya da kasko yaptıracaksınız. Yani elinizdeki seçenekler bunlar oluyor baktığınız zaman ama şimdi hepimizin bütçesi farklı. Kimisi işte iyi bir kilit alıp orada bırakıyor işi veya kimisi işte ya ben diyor zaten kapalı otoparka koyuyorum diyor, iyi bir disk kilidi alıyor, onunla bırakıyor. Kimisi takip cihazı takıyor, kimisi hiç bunlara uğraşmadan mesela gidip kasko yaptırıyor bütçesi olan vesaire derken yani iş tamamen curcuna doluyor. Her, her kafadan farklı bir ses çıkıyor bu sefer hırsızlığa karşı. Kimisi diyor ki işte ya ben kaskomu yaptırırım, kapalı otoparka koyarım, içim rahat eder. Kapalı otopark da sonuçta çözüm değil. Kapalı otoparklardan da ciddi anlamda motosiklet çalındığı oluyor. E hal böyle olunca da kafalar iyice karışıyor ne yapmamız lazım diye. Bunların hepsini de bir araya getirsek, hepsini de kullansak muhtemelen yine işin bir açık noktası kalacaktır. Yine bir şekilde hani bu işin bir çıkar yolu olacaktır hırsız adına. Ama biz alabileceğimiz maksimum önlemi alalım, ondan sonrası da artık hani biraz işi şansa kalıyor diyebilirim neredeyse. Ama mesela neler yapabiliriz? Ben şöyle başlayacağım. Şimdi buraya olabilecek bütün seçenekleri dizdim. Ne hariç? Kasko ve kapalı otopark hariç. Onları buraya getiremeyeceğim için böyle en azından alabileceğimiz fiziksel önlemleri bir dizdim. Şimdi kasko yaptırdığınız zaman birçok şeyden kendinizi teminat altına almış oluyorsunuz. Ama kaskonun da dezavantajları var. Mesela ne? Mesela benim kasko yaptırmakta hani biraz böyle kasko yaptırmaya yönelmeme sebeplerimden biri hem bütçeyi biraz zorlaması kaskoyu yaptırırken, hem bunu her yıl yenileyecek olmak, her yıl ciddi bir manada kaskoya para ödeyecek olmak, hem de şimdi herhangi bir durum yaşadığım zaman kasko şirketiyle böyle karşılıklı bir çekişme içine girecek olmak benim için biraz caydırıcı olmuştu mesela. Çünkü yani sonuçta bir sigorta şirketinin para kazanmak için size olabildiğince az ödemesi yapması gerekiyor herhangi bir mağduriyet durumunda. E, durum bu da olunca ben hani o strese girmek istemedim. Ha tabii ki de yani elinizde hani bir kasko poliçenizin bulunması her zaman için bir artıdır. Orası ayrı. Ama ben kasko seçeneğine yönelmedim. Ama kaskoyu da şiddetle tavsiye ederim. Doğru bir yerden, doğru koşullar altında yapılırsa kasko da sizin için hani Gönlünüz rahat, böyle kafayı rahat yastığa koyabileceğiniz seçeneklerden biri kasko. Ama diyelim kasko yaptıramıyorsunuz, çok yüksek çıkıyor, bütçe olarak böyle oralara da çıkamıyorsunuz. O zaman neler yapmamız lazım? Mesela bir seçeneğimiz var. Bence en önemlilerinden biri zincir kilit. Burada mesela Abus marka bir kilit var. Bunu da örnek olarak getirdim koydum ki hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye kilitle. Şimdi zincir kilit tek başına tabii işte lastiği sarayım falan onda olmuyor. Ya sağlam bir direğe bağlayacaksınız motorunuzu. Hele de işte ön tekerden bağlamak falan çok da mantıklı değil. Çünkü ön teker falan çabuk kolay sökülebiliyor vesaire. Ya arka tekerden bağlayın ya da şaside boşluğunuz varsa böyle zinciri geçirebileceğiniz şasiden bağlayın ki hani işte ön tekeri söktüler, arka tekeri söktüler, götürdüler gibi bir durum olmasın. Çünkü şasiden bağladığınız zaman iş biraz değişiyor orada. Bunu yapabiliyorsanız mesela üç yüz doksan Adventure'da şaside bir boşluk var. Oradan zinciri bir güzel geçirip bağlayabiliyorsunuz. Böyle bir artısı var. Ama hani zincirde de şimdi çok büyük zincirler de var. Çok kalın zincirler de var. Onların hepsine mesela aynı şeyi yapamıyorsunuz. Zincir artı zinciri bağladığınız zaman hani o sağlam direğe zincirin yere değmemesine özen gösterin. Yani olabildiğince yukarıdan bağlayın ki zincir böyle yere değmesin ki makasla yerden kuvvet alınarak kesilebilecek, kolay kesilebilecek hale gelmesin. O noktada hani işte yerden destek alarak makasla kesim yapılması zorlaşmış olsun ki zincirin havada olması her zaman için artıdır. Ama bir zincirle yetinmenizi de tavsiye etmiyorum. Yine bir disk kilidi bulundurun mutlaka. Yani en azından işte tek bir lastiği sökerlerse orada hani ikinci lastiği de sökmek zorunda kalsınlar ki veya disk kilidiyle uğraşmak zorunda kalsınlar ki böyle de bir orada hırsıza ek bir zorluk çıkartın. Hatta üstüne bir branda kapatırsanız o da daha da iyi olacaktır. Ama bir de ne yapabilirsiniz? Mesela bu disk kilitlerinde alarmlılar, alarmlı olanlar da var. Alarmlı olanlar da yine bu noktada size biraz daha yardımcı olabilir. Alarm sesi sayesinde biraz daha caydırıcılığı arttırmış olursunuz. Buradaki disk kilitlerinden de mesela örnek verecek olursam burada daha böyle ucuz bir disk kilidi var. Bir de şunu da unutmayın, bunlar çok işe yarıyor eğer unutuyorsanız falan disk kilidinizi motorun üstünde. Bir de burada mesela Securage'in bir disk kilidi var. Bu alarmlı bir model. Biraz daha böyle bütçeyi arttırdığınız zaman bunları alabiliyorsunuz ki çok da sağlam, çok da dayanıklı olduğu zaten kendinden de belli. Böyle de bir disk kilidi var. Yani bunları sadece örnek olsun diye gösteriyorum. Öte, öte taraftan da işte burada bir e, Abus kilit, burada bir Securage'in kilidi var. Burada no name, yani markası olmayan bir disk kilidimiz var. Burada da teknotakip var. Teknotakip'i neden seçtim? Mesela oraya, oraya da değinelim. Şimdi teknotakip konusunda da mobil takip sistemleri çok fazla böyle yayılmaya başladı. İşte burada Turkcell olsun, Vodafone olsun, bunlar bile teknotakip gibi böyle işte mobil takip sistemleri sunuyorlar. Ama bu noktada yazılımsal anlamda en böyle geniş kapsamlı yazılıma sahip olan teknotakip olduğunu fark ettim ben yaptığım araştırmalar sonucunda. O yüzden Teknotakip'e yöneldim. Rus merkezli bir şirket ve hani yüz otuz iki ülkede falan böyle bir Hazır satış yapıyorlar zaten. Araba, işte tekne konusunda da, yani sadece işte motosiklet olarak da düşünmeyin. Çok geniş bir kapsamı var zaten. Birçok araçta işte tekne, yat, işte motosiklet, araba, bunların hepsinde işte filolara vesaire hizmet veren bir sistem olduğunu fark ettim. Geniş bir yazılım var arkasında, Rus kökenli bir firma ve sürekli üstüne koyarak ilerlemeye devam ediyorlar. Bu yüzden Teknotakip'e yöneldim. Şimdi burada Teknotakip'in artısı bunlara göre ne oluyor mesela? Şimdi zincirle bağladım, disk kilidiyle bağladım. Belki evet olabilir. Zinciri kestiler veya disk kilidini kırdılar ve motoru götürdüler. Şimdi teknotakip hem bu süreç boyunca, yani bu işte disk kilidinin kırılıp zincirin kesilmesi süreci boyunca zaten yüksek ihtimalle bir bildirim atacaktır size. Bu noktada hem bu noktada bir haberiniz olacak hem de diyelim hiç yetişemedim ben. İşte zincir kesildi, disk kilidi kırıldı, motoru götürdüler. Nerede olduğunu biliyorum motorun. Çünkü teknotakipe ulaşılması çok zor. Hatta nereye monte edildiğini siz bile bilmiyorsunuz. Öyle de bir durum var yani. Hani hırsızın bulabilmesi hemen hemen böyle imkansız. İşte o yüzden mesela ne yapıyorlar? Motoru götürüp bir noktada bekletiyorlar. Siz o sırada çoktan haberiniz oluyor zaten teknotakip üzerinden. Ve konumu görebiliyorsunuz. Bu noktada kafaya takılan soran böyle sorular oluyor. İşte eksi üçe götürdüler vesaire diyenler oluyor. E şimdi eksi üçe indirseler bile zaten son girdiği noktayı yine gösteriyor teknotakip. Veya akünün bütün bağlantısını koparsalar bile teknotakip kendi içinden besleniyor falan derken hani için rahat ediyor. Bir de mesela telefona bildirim üzerinden direkt gönderdiği için orada böyle ötmeye başlıyor, sirenler çalmaya başlıyor falan derken hani gece uykusunda bile rahat rahat fark edebilirsiniz ki bütün bir mahalleyi de ayağa kaldırmadan farkına varıyorsunuz olayın. Bu bile bence ekstra bir artısı Teknotakip'in. Bütün işte rotalarınızı vesaire her şeyinizi de yine burada hafızasında tutabiliyor. Aslında birçok, yani sadece böyle hırsızlıktan ziyade birçok farklı kendine has avantajları da vardı. Bu yüzden de hani bir tekno, takip sistemi alayım istedim ve bunun teknotakip olmasına karar verdim. Yani hırsızlık çözümünde aslında yapabileceğiniz böyle çeşitli kombinasyonlar var. Mesela kasko artı işte zincir artı teknotakip. Ha, ama ne olacak şimdi? Mesela bir zincirin fiyatı bugün baktığınız zaman iyi bir zincir almak istiyorsanız ya bin liradan bin beş yüz liradan kapıyı açmanız lazım. Oradan üç buçuk, dört, beşe kadar gider. İşte sadece abus olarak da düşünmeyin. Maggi vesaire gibi markalar da var. Onlar da yine başarılı zincirler üretiyorlar. Onu da söyleyeyim. Ama işte dediğim gibi tek başına zincirin yetmediği noktada veya zincirin herhangi bir şekilde devre dışı kaldığı noktada ikinci bir desteğe ihtiyacınız oluyor. O da takip sistemi oluyor. Teknotakip oluyor. Ve şimdi baktığım zaman işte burada iyi bir zincir alacağım dedim. Diyelim işte üç bin lira verip iyi bir zincir alacağım. Maggi bir zincir alacağım. Ya üç bin lira da yine az bir para değil. Ama mesela Tekno Takip'te bir yıllık üyelikle beraber Tekno Takip'i bin beş yüz liraya alabiliyorsunuz.
Yine baktığımız zaman yani zincirle veya vesaire veya disk kilidiyle kıyasladığım zaman yine çok uygun fiyatı kalıyor fiyatı. Hele bir de kaskoyla da kıyaslarsam çok uygun kalıyor fiyatı. Tabii kaskonun da kendi has avantajları var. Kaza yaparsanız vesaire de orada sonuçta bir teminat altındasınız ama ben burada hırsızlık çerçevesi içinde konuştuğumuz için hırsızlık üzerinden ilerliyorum. O da yine teknotakipi yine çok avantajlı kılıyor. Yani bin beş yüz lira verip motosikletinize çok rahat, içiniz güvende bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Hani işte vardır ya böyle pencereye çıkıp sürekli bakılır falan diye. Ya bunu aldıktan sonra o olay kalmıyor abi. Çünkü herhangi bir şey olsa, herhangi bir müdahalede bulunulsa direkt ben oradan bildirim alacağımı biliyorum ve bildirim konusunda da sekmiyor. Ki zaten hani böyle işte yürüyerek bir yere götürmeye çalışsalar, ittirerek bir yere götürmeye çalışsalar falan hiçbir problem olmuyor. Direkt bildiriminizi alıyorsunuz ki bir de düz kontağa karşı bir blokaj kiti var. Blokaj kitini de dahil ederseniz motorun direkt ateşlemesini kapatabiliyorsunuz uzaktan. Ya bu noktada hani baktığım zaman Teknotakip'in ben çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani şu sistemlerin hiçbiri işte zincir, işte disk kilidi vesaire giden motoru geri getirmiyor abi. Geri getirmenin bir yolu var. O da teknotakip. İşte şöyle bir avantajı da var. Bunu mesela canlı yayında da söylemiştim. Hani güvenlik güçleriyle gidip benim takip cihazım var deyince güvenlik güçleriyle gidip motosikletinizi sağ salim bir şekilde teslim alabiliyorsunuz. Ya bu da aklınızda bulunsun. Kendine has ciddi avantajları var Teknotakip'in. Bence rakiplerinden de çok çok daha öne geçiyor. İşte hem yazılım desteği sayesinde olsun hem kendi bünyesinde barındırdığı özellikler ve stabil çalışması sayesinde olsun. Çünkü gerçekten stabil çalışıyor. Evet, bazı koşullara göre biraz performansı değişebiliyor şu yönde. İşte diyelim uyduyu yakalayamadıysa vesaire o noktada biraz daha böyle gecikebiliyor böyle bildirim atmada, konumu algılamada. Anlık olarak tabii hemen tekrar geri konumu yakalıyor. Zaten bir jammer gibi bir şeyle yaklaşılıp bağlantısı, sinyali sınırlandırılırsa da yine uygulama üzerinden size bir bildirim atıyor. O konuda da yine içiniz rahat oluyor. Yani baktığım zaman olabilecek her şeyi düşünerek tasarlamışlar Teknotakip'i. Ben çok memnun kaldım. Zaten ilk aldığım zaman bir story atmıştım. O story'de Teknotakip'le ilgili merak ettiklerinizi yazın da beraber bir bakalım, bir kurcalayalım ne çıkıyor işin içinden demiştim. Sağ olsunlar çokça yazanlar da oldu zaten, o storylerde duruyor hala. O noktada evet ben işte bir aylık kullanımım boyunca, hatta bir ayı da geçti. Ya Tekno Takip'ten çok memnun kaldım. Hatta ben aldıktan böyle iki üç hafta sonra Özge de dayanamadı. Ya çok iyiymiş bu ya falan dedi. Beraber deniyorduk. Gitti kendi de bir tane taktırdı. Ya biz memnunuz açıkçası. Hatta ben bu işi biraz daha böyle bizim ekibe biraz daha nüfuz etmeye çalışacağım bakalım. Yani artı bir güvenlik sağlasınlar istiyorum motosikletlerine. Bence gayet avantajlı. Yani zincirden, işte kaskodan vesaire farklı olarak fiyat anlamında da bence yine mantıklı kalıyor. Yani sonuçta işte bugün bir iki yüz elli C C motosiklete elli bin lira vererek ulaşabiliyorsunuz. Yani madem o kadar Fiyat verdim. Ben bir de işte bin beş yüz lira daha vereyim. En azından içim rahat uyuyayım. Yastığa kafamı içim rahat bir şekilde koyayım istiyorum. O konuda bana yardımcı oldu. En büyük rahatlığı. Çünkü zincirle ne kadar bağlasan da kafayı yastığa koyduğun zaman yine aklın kalıyor. O, o noktada evet faydalı oluyor teknotakip. Böyle rahat bir nefes almak isteyenler için bence mantıklı bir seçenek. Yine nihai tavsiyemi şu şekilde yapayım. Yani tek bir güvenlik önlemine güvenmeyin. Yani tek bir disk kilidine, tek bir kilide falan böyle güvenmeyin veya tek başına teknotakibe güvenmeyin. Aradaki böyle güzel kombinasyonu uydurun bütçenize göre. İşte zincir artı teknotakip veya işte zincir artı disk kilidi, işte teknotakip zincir artı kasko bütçeniz varsa mesela. Yani bunlar çok mantıklı olacaktır. Böyle motosikletinizi sonuçta işte bugün yani elli bin lira iki yüz elli C C bir motosiklet veya işte daha da yukarı çıkarsanız böyle yedi yüz C C'lere yüz yirmi bin liralara çıkıyorsunuz artık. Ya bunu sokağa park etmek kolay değil. İnsan içi rahat uyumakta zorlanıyor. Bunun önüne geçmenizi sağlıyor bunlar. Benim genel düşüncelerim aslında hırsızlığa karşı alabileceğiniz önlemler bu şekildeydi. Tabii dediğim püf noktalara da dikkat etmeyi unutmayın. Yani zincirinizi bağladığınızda zincirin yere değmiyor oluşuna falan dikkat edin. Bunlar çok önemli şeyler. Bağlayabiliyorsanız şasiden bağlayın. Üstüne bir de teknotakiple destekleyin veya disk kilidiyle destekleyin. Bunların hepsi aklınızda bulunsun. Bence hırsızlığa karşı kendi önlemlerinizi olabildiğince bütçenizi yukarı çıkararak almaya çalışın. Benden şimdilik bu kadar. Adventure İstanbul'dan şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda da görüşmek üzere diyelim. Bay bay.